Dört Ayaklı Şehir Radyosu, hayvanların sesi olmaya devam ediyor. Hayvanlara kulaklarımızda, aklımızda ve kalbimizde, bilim, sanat ve edebiyatta, kentlerde, kırsal alanlarda, doğada ve yabanda yer açmaya devam ediyor. Yaşamın her alanında, afetlerde, enkazın, tahribatın ve yıkımın içinde. Onların biricik varlığına, seslerine ve hareketlerine, bizi sorumluluk, şefkat ve ihtimama çağıran o kırılgan ama direngen bedenlerine.
Merhaba sevgili dinleyiciler, ben Bige Örer. Dört Ayaklı Şehir Sanat Havadisleri programının dokuzuncu bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde iki hafta evvel yirmi bir Haziran'da New York'ta Sag Harbor'da yer alan sanat mekanı The Church'te açılan ve bir Eylül'e kadar sürecek olan The Ark Nuh'un Gemisi adlı sergiye odaklanacağız. Serginin küratörlüğünü Eric Fischl üstlenmiş. Biz de bu bölümde sergide yer alan sanatçılardan Rosemarie Trockel'in hayvanlarla kurduğu sanatsal ilişkisi üzerine yoğunlaşacağız. The Church'ün iki bin yirmi beş yaz sergisi The Ark doğrudan tufan mitine gönderme yapıyor. Bilindiği gibi bu anlatıya göre insanlığın kötülükleri nedeniyle dünya büyük bir sel felaketiyle cezalandırılır. Ancak Nuh'un inşa ettiği gemiyle her türden bir çift canlı kurtulur. Yani yeryüzündeki tüm yaşamın sonu gibi görünen yıkım aynı zamanda yeniden doğuşun da simgesi olur. Bu sergide aralarında Louise Bourgeois, Maurizio Cattelan, William Kentridge, Sarah Lucas, Bruce Nauman ve Kiki Smith'in de yer aldığı dünyaca ünlü sanatçıların bulunduğu kırktan fazla sanatçı hayvan figürleri üzerinden insanın doğayla, hayvanlarla ve kendisiyle kurduğu ilişkiyi sorguluyor. Serginin küratörü Eric Fischl eserlerle ilgili şöyle söylüyor. Bu eserler güzellik, empati, kırılganlık, çaresizlik, şefkat gibi temaları işlerken hem doğadaki hayvanların ötekiliğine hem de insanın iç dünyasına ayna tutan metaforlar barındırıyor. Çoğunluğu el yapımı olan bu eserler sanatçının içtenliğini ve işin karmaşıklığını izleyiciye doğrudan güçlü bir şekilde geçiriyor. Bugün bu kapsamlı sergiye Rosemarie Trockel'in gözünden bakacağız. Trockel'in pratiğinde hayvanlar sadece birer konu, sembol ya da metafor değildir. Onlar feminist, toplumsal ve etik soruları açığa çıkaran birer ortak gibidir. İnsan merkezli düşünceye karşı duran, insanı merkezden çekip hayvanla olan ilişkisini yeniden düşünen bir sanat anlayışıyla çalışır. Hayvanlarla ilişkisi hem empati hem de eleştirel düşünce üzerine kurulu bir sanat üretimini yansıtır.
Ona göre sadece bilmek değil, hissetmek de gerekir. Trockel'in bin dokuz yüz doksanda yaptığı on ikiye altmış sekiz ve otuz iki santimetre boyutlarında bronzdan bir köpek heykeli buna iyi bir örnek. Gewohnheitstier yani Alışkanlığın Esiri adlı serideki bu heykel, başında parti şapkası, belli ki sabaha kadar içmiş, partiden partiye koşmuş, sarhoş olmuş, dağıtmış ve gecenin sonunda yere serilmiş, akşamdan kalma, perişan halde derbeder bir köpeği tasvir eder. Belli ki yaşadığı hiçbir şeyi hatırlamıyordur. Kafasında hala parti şapkası sızmış kalmış, başını bile kaldıramıyor, belki de çok pişmandır. Uyandığında pişman olduğunu söyleyecek ama ertesi gün tekrar içmeye gidecek ve sabaha kadar dağıtmaya devam edecektir. Aslında serinin başlığı Gewohnheitstier, Almanca'da alışkanlık ve hayvan kelimelerinin bir araya getirilmesiyle oluşturulmuş bir bileşik isim. Alışkanlığın esiri yani müptela anlamına geliyor. İnsana dair kötü bir özelliği, müptela olmayı hayvan kelimesi üzerinden tanımlıyor. Trockel, eserine verdiği başlıkla müptelaya yani alışkanlığın esiri olana, dilde alışkanlık hayvanı sözcüklerini içeren bir tabir kullanarak mizah yoluyla işaret ediyor. Bu eserin başlığını çağrıştıran bir söyleyişe Türkçe'de de rastlanır. Sokak ağzında hayvan gibi içmek deyişi vardır. Sanatçının hayvan ilişkisine dair ahlaki, politik ve epistemolojik ortaya koyduğu pek çok soru, bin dokuz yüz doksanlarda birlikte üretim yaptığı Carsten Höller ile olan işbirliklerinde de yer alır. Bu sorulardan sadece birkaçına burada yer vereceğiz. Araştırma, üretim ve sergi boyunca Rosemarie Trockel'in sorduğu soruların bilimsel, felsefi ve ekolojik birçok konuyu kapsadığını söylemek mümkün. Vejetaryen beslenen ırklar, toprakların genişlemesi söz konusu olduğunda et yiyenlerden farklı mı davranır? Neden dünya genelinde erkekler kadınlardan daha çok öldürüyor? Yediğimiz hayvanları artık başkalarına öldürtmek yerine kendimiz öldürmek zorunda olsaydık ve bu işin hoş olmayan tarafını üstlenseydik nasıl olurdu? Proprius'un önerdiği gibi öldürmeden beslenmek ve sadece meyve ya da solmuş lahana yapraklarıyla yaşamak nasıl bir şey olurdu? Bu sorular üzerine düşünürken Rosemarie Trockel, geyiklerden köpeklere, deniz atlarından sığırcık kuşlarına, korteşarya tırtıllarından tavuk, domuz ve bitlere kadar birçok hayvan üzerine gözlemler ve çalışmalar yapmıştır. Bilimsel olarak oldukça sağlam ve titiz yöntemler izlerken eleştirel bakışını hiçbir zaman elden bırakmaz.
Örneğin The Gleichgültige, Kayıtsız Olan adlı videosunda Jean Painlevé'nin ikonik L'Hippocampe, Deniz Atı filminden bir sahneden yola çıkar. Trockel, deniz atlarının çiftleşme ritüelini hem bilimsel hem de şiirsel bir dille aktarır ve bu canlıları toplumsal cinsiyet eşitliğinin sembolü olarak yeniden yorumlar. Yine bin dokuz yüz doksan dörtte Napoli semalarında rastlantı sonucu tanık, tanık olduğu devasa sığırsık, sığırcık sürülerinin hareketini kamerayla kayda alır. beş milyondan fazla kuşun dansını belgeleyen Napoli filmi, sürü zekasının bilimsel olarak en çok referans verilen örneklerinden biri haline gelir. Rosemarie Trockel'in sanatsal pratiği, insanın hayvana bakışını ve bu bakışın altında yatan sistemleri sorgulayan, empati ve eleştiri arasında gidip gelen bir düşünce üretir. Bu bölümü onun sanat dünyasına verdiği kısa ama çarpıcı bir yanıtla bitirmek istiyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Joseph Beuys'un her erkek bir sanatçıdır sözüne karşılık olarak Trockel şöyle der: Her hayvan bir kadın sanatçıdır.
Siz de program destekçimiz olun, Dört Ayaklı Şehir Radyosu'na ve sokak hayvanlarını yaşatma kampanyası Can Yoldaşını Yaşat'a destek verin. Patreon nokta com Dört Ayaklı Şehir.